Minecraft ama O P katmanlar var. Şuna bakın arkadaşlar. Altın bloğundan lapislere, lavlara, sulara, T N T'lere ve katman kayalarına kadar her şey var. Ee, bu abilerimiz kim böyle? Abilerim kolay gelsin, merhabalar ya. Bunları kim vallahi bilmiyorum <laughs> arkadaşlar. Abiler selamlar. Ve bazı yerlerinde böyle görmüş olduğunuz gibi sandıklarımız bulunmakta. Böyle tepesine çıkıp da gezebiliyoruz arkadaşlar. Çok eğlenceli gerçekten. Abim sen orada ne yapıyorsun? Ve burada katman mağazası var. Bu tatlı abimizden buradaki şeyleri satın alıyoruz arkadaşlar. Katmandan kastığımız zaman. Burada efsane bir testere, kılıç, her şey var. Özel yetenekler. Uhu felaket. Abi gel bir el sıkışabil... Tamam şaka yaptım. Lan gel lan buraya, tamam tamam özür dilerim, tamamdır. Ve sizler için burada özel bir sandığım var. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Zaten çok eğlenceli bir video olacak. Macera başlasın. He bu arada kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yoksa uzaylı gemimle gelip sizi kaçırırım. Şaka şaka. Abone olun ya bana. Ay, ay, ay. Yepyeni bir sabah günü bizlerle. Bakalım bu sefer nasıl bir macerayla karşılaşacağım. Gerçekten çok merak ediyorum. Bakın burada abone olun yazıyor. Hadi beni abone olun, kırmayın arkadaşlar. Burada da balıklarımız var. Merhaba günaydın balıklar. Merhaba günaydın oyuncaklar. Of ya, dün de bayağı televizyon izlemiştim arkadaşlar. Neyse, bugün bizi efsane macera bekliyor. Bugün O P katmanlarını inceleyeceğiz. Şöyle bakalım, efsane katmanlar var arkadaşlar. Yani bugün her şeyi bakacağız. Şimdi şöyle bir hemen kapımızı açalım şöyle. Ah, temiz havayı bir içimize çekelim. Günaydın köylü abilerim, günaydın. Evet arkadaşlar. Şimdi bunları bizi koruması için özel e, taretlerim var burada. Şimdi bunları kuracağız. Bakalım nasıl yapacağız. Şimdi nereye kursak? Bunlar bizi gördüğü anda saldıracak. Şöyle ben buraya bunları yerleştirmek istiyorum. Zombidir, odur budur, başımıza kötü bir şey gelmesin arkadaşlar. Bunları koyalım. Bunlar bayağı bir idare edecek bize. Şuradan da şöyle koyalım. Mermi lazım biraz daha. Abi şu mağazaya bakmak için sabırsızlanıyorum. Efsane kılıçlar, efsane şeyler var. Bayağı bir heyecanlıyım arkadaşlar. Merhabalar Katman abicim. Allah dur, geliyorlar. Taretler yardım edin. Taretler. Taretler. Aa! Aa! Kaç. Vallahi topuk. Bir dakika, şu sandıktan bir eşyalarımı almak için. Allah Allah Allah, bana saldırıyorlar. Topuk topuk topuk, kaç, eve gir abi. Eve gir, gözünü seveyim. Abim bir sakin olun. Gözünüzü seveyim ya. Bak evimin önüne nasıl geliyor. Bak bak bak, tiplere bak bak. Şu zırhımı gibi giyebilir miyim? Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok sağ olun. Bu zırh böyle özel görünmeyen bir zırh arkadaşlar ama gerçekten çok güçlü. Şimdi şu sandığa ulaşmam lazım. Merhaba abilerim. Şu an bir kılıcım yok. O yüzden sizle kapışamıyorum ama şu sandığı birazcık böyle bir el atsam. Tamam hemen alalım şöyle. Şunu da alıyor. Oo bir dakika sakin. Uy beni tokatlıyorlar abi. Şamar manyağı ettiler. Allah ne oluyor lan, kılıcın özel yeteneğini kullandım.
Tamamdır. Gel buraya. Tamam, ölmüyorlar. Gel o zaman buraya. Ölmüyor, kaç. Şu bulaşık şeyine binip kaçmak istiyorum. Allah kaç Allah. <laughs> Kaç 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 kaç. Vallahi kaç. Abi bunun tepesine çıkmam lazım acilen. Aha sandık var. Oo sandık, şunları bir toplayalım. Şu sandığa yetiş. Abicim bir dur, gözünü seveyim ya. Bir, bir konuşturmadım bir. Şu sandığı. Ulan siz ne kadar güçlüymüşsünüz bu golemler. Yalnız Ender'dan gelen golemler. Baksanıza mor felaket abilerimiz. Abilerim bak anlaşalım. Ben size elmas vereyim ama elmasım yok. Ee, kaç o zaman. Ee, merhaba katman mağazası. Senden bir şeyler alabilir miyim acaba? Bunlar beni tokatlıyor çünkü. Bunu alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Tamam, bunu aldık. Dur şunu tak. Bir dakika. Dur abicim. Şimdi uçabiliyorum. Evet. Oo, abi bu ne böyle? Abi yemin ederim süper kahramana dönüştüm. Ya ben size söylemiştim yani. Beni uğraşmayın benimle. Şimdi eve uçarak gidip yemek yiyeceğim. <laughs> Hop şöyle hemen kapatalım kapımızı da. Karnımız acıktı bunlarla uğraşırken ya. Şunu bir gömelim bakalım arkadaşlar. Şöyle afiyet bal şeker olsun. Tamamdır, şunu gömdük. Şimdi abicim öncelikle bir dakika, selamlar merhabalar. Uçarak şu mağazaya bir <laughs> bakmak istiyorum abi. Tamam mı? Şu mağazadan aha. Abi dur, kazmam orada kaldı. Dur tamam, bunu aldık. Ya bana oradan hala nasıl vuruyorsunuz abi ya? Şimdi size baltanız, baltamı kafana mı geçireyim? Gel buraya gel. Gelin buraya gelin. Size şimdi uçarak kapışacağım. Ben özel bir süper kahraman oldum. Vallahi abi bunlar çok güçlü ya. Bana özel şeyler lazım. Abi şu özel yetenekler için ne istiyorsun? Daş istiyorsun. Daş gel abi. Gel abi daş. Gözünü seveyim. Oy! Kazmaya bak. Bir kazık on beş yirmi tane blok kırıldı abi. O zaman bir dakika. Şu baltayla şunu kırsak. Dur bakayım. Evet. Tamam, buradaki odun... Ee, toplayamıyorum. Dur, kürek lazım şimdi de. Tamam, anladım abi. Vay, yalnız şu özelliğe bakın ya, parlıyoruz. Gerçekten bayağı iyi. Ve bunu çıkardığım zaman setin büyüsü bozuluyor. Bunu taktığımız zaman özel, abi bayağı iyi ya. Şu an bildiğin süper özel kahraman özel güçlerim var ya. Konuşamıyorum valla. Şimdi sushi alalım. Abi şu, şu, şu sushi'yi yiyelim. Envanterimizi biraz bırakalım ki karnımız acıkıyor. Bu karakter belli ki bugün çok yemek yiyecek abicim. Abicim kapımın önünde bir çıkar mısın? Şurada bir geçeyim ya. Tamam. Abi sen ne istiyorsun? Gel bakayım buraya. Ne istiyorsun? Lapis... <laughs> Dur bir ya. Lapis lazuli altın. Tamam. Yandınız oğlum siz. Geliyorum. Şu altınları bir kız. Tamam. Kız yalnız. Kız. Evet, şu altınları kız. Şunu bir topla bakalım. Tamam, sağ olasın, eyvallah. Yalnız buradaki su inşallah bize gelmez. Sıkıntı yaşarız. Tamam, gelmedi. Beyin yeteneklerimi kullandım. Şimdi abi şu özel yetenekleri bana bir ver bakayım sen. Şunu alayım, tamam mı? Ne lazım? Çimen lazım, taş lazım. Çimen lazım, taş lazım, çimen lazım, taş. Tamam. E, taşımızı şuradan alalım. Çimen neredeydi? Çimen de buradaydı. Hemen çimenimizi de aldık. Şimdi abicim şunu versen bana. Bu ne çimen? Bir dakika. Şu, lan. Tamam. Aha gel buraya gel. Gel buraya. Bum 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 bum. Özel lazer saldırısı.
Ee, kaç! Aha zehirledik. Tamam, sıkıntı yok. Uçarak zehirliyoruz bunları. Abim bakın ben size söylemiştim. Benimle uğraşmayın. Vallahi özel yeteneklerim olduğunu size söylemiştim ama bana inanmadınız. Tamam o zaman sandık lazım. Şu sandığı alıyorum. Geliyorum abi. Bekler misiniz beni? Şu sandığı almam lazım. Bekle. <gasps> Abo kaçın. Vallahi kaçın. Bak ben benden size uyarması, su baskını oldu, buradan kaçın. Zıplayarak bana vurmaya çalışmayın abicim. Abicim zıp... Lapis var mı? Lapis var. Özel silah almam lazım şuradan. Merhaba merhaba, sana da merhaba. Şu özel silah artık bir ala... La kafayı yiyeceğim abicim, bir dur. Al. Aldım da nereye gitti silah? Silah gitti. Aldım silah kim? Abi nereye gittin silah? Gözünü sevdiğimin silahı. Lapis. Dur abi ne lazım? Lapis mi lazımdı, redstone mu lazımdı? Şimdi beyin yeteneklerimi kullanarak şu lapisi kazmak istiyorum. Tamam bu lapisi kazdık. Ee, silahım nerede? Silah gel abicim. Silah lütfen. Gel silah. Oğlum bana vurmayın bir lan. Aldım. Silahım. Lan verin şu silahı bana. Şu silahı artık bana verin. Tamam. Gel buraya. Boom. Bu kadar. Oo güzel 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 güzel. Tamam çok iyi çok iyi. Oğlum gelin lan buraya. Gelin ya, yemin ederim yüzyılın intikamını aldı, alıyorum şu an sizden. Dur lan mermim bitmesin aman diyeyim abi. Sakin ol. Tamamdır geldim kendime. Gel buraya. Ta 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 ta. Buz saldırısı. Yemin ederim var ya, yüzyılın intikamını, içimdeki şu an bütün yağlar eriyor ya. Böyle bir yağ yok ama. Buradaki sandıkları, aa bunları da aldık, tamam. Şimdi yandınız. Bunu aldım. Çimenli toprağımızı aldık. Şunu bir al bakalım abicim. Şimdi hesabımı dizme zamanı. Testeremi alıyorum. Özel baltamı alıyorum. Her şeyi aldık. Şunları şuraya koy. Bu ağacı bundan bir tane daha al. Bundan bir tane daha alamıyoruz. Tamam sıkıntı yok. Alamayalım abi. Başka şeylerden zaten gerekli kadar aldık. Şimdi şunu alalım. Bütün özellikleri aldık. Sushi'mizi yiyelim. Şimdi bak bu silah size göster. Bam! Bam! Uy! Bak şimdi bak izle abi bak. Bam! Lan dur gel. Bu kadar golsuzluk olamaz. Noob, noob olduk. Dur bakayım gel abicim sen. Bam! Abi vuramıyorum. O zaman ta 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 ta. <laughs> Evet şimdi buradaki özel sandıklarımızı sizden bahsetmiştim arkadaşlar. Ve şimdi özel yumurtalarımızı inceleyeceğiz. Hayatınızda görmediğiniz bir şeyler göreceksin. <gasps> Oy, korkunç canavar Mario. Gel buraya gel şimdi gel buraya. Bam! Dur abicim silahım uy tamam ta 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 karşımda duramazsın şu an çok, oha işlemiyor. Yemin ederim işlemiyor, bu ne? Dur sen gel buraya. Baltam gitti. Abi yemin elimden baltamı aldı. Testere saldırısı. Gel buraya testere saldırısı. Bu bayağı güçlü. Topu ko- <gasps> etrafı kararttı. Aman abi ne oluyor gözünü seveyim dur. Sakin ol sakin ol sakin ol. Uçma özelliğimiz de olmasa herhalde ayvayı yemiştik arkadaşlar. Uçan testere saldırısı yapıyorum şu anda bunu ama arkadaşımıza işlemiyor maalesef. Ben bu buz silahından biraz daha mı alsam lan bir dakika. Oy! X P'lere bak. Yemin ederim tek attık. Tek tam. Tek atmadık. Şaka yaptım. <laughs> Tek atmadık. O bize tek atacaktı. Neyse devam ediyoruz. Merhaba zombi.
Oo. Oo, hızlı vuruyor zombi. Zombi benim de testerem var. Gel buraya. Gel buraya. To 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 to. Benle bu kapışamaz ya. Bu güçsüz. Bu bizim yanımızda güçsüz kaldı. Çünkü az önce çok güzel katmanlar kırıp eşyalar aldık. Bu bayağı güçsüz kaldı arkadaşlar. Gel abi. Yemin ederim olduğum yerde duruyorum. Desterem seni deşer. Aa öldü bile. Oo böyle şey olmaz ki ya. Bu ne? Oha. Oha bayağı hızlı bu. Bu ne? Oha böyle zombi mi olur abi? Gözünü seveyim ya. Sen nasıl zombisin? Böyle bir şey olabilir mi ya? Süper kahraman, süper güçlere sahip bir zombi. Dur dur. Oo bayağı güçlü yalnız. Zırhımız olmasa var ya. Dur bak bu yüzde ellinin altına düştüğü zaman canımız. Aha bak özelliğimiz açıldı. Gördünüz mü? Özelliğimiz açıldı ve bize daha az vuruyor şu anda. Bayağı az vuruyor. Bak az önce mahvetti bizi, şimdi biraz daha zorlanıyor. Gel buraya. Bakalım biz zorlanacak mıyız diyecektim. Tek yedi. Bu ne böyle abi? Bu ne? O tatlı bir şey bu. Bu vurmuyor. Tamam bu tatlı bir şey. Bize... <gasps> Lan! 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 Abi bu ne? Testere. Vallahi testerem olmasa burada yanmıştım. Yemin ederim ilk, ilk, abi testere aldım, o kadar mutluyum ki. Bizi örümcek ağ attı, bizi yere sabitledi. Böyle bir şey yok abi ya. Bize hainlik yaptı. Yalnız silahlarımızın mermisi bitiyor. Yenileri mi gerekiyor? Aa bunu kullanmadım ki ben hiç. Dur bakayım. Bam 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 bam. Bir dakika. Bam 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 bam. Oo bu bayağı güçlü. Hem yakıyor hem özel ateş fırlatıyoruz. Yalnız karşımızdaki rakip de güçlüymüş ha. Minik ejderhaya baksana abicim ya. Bak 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 bak. Oha bayağı hızlı. Bu ne? Öldü. Yalnız çok hızlıydı, gördünüz mü arkadaşlar? Bu kadar hızlı olduğunu düşünmüyordum yani. Bu da onun diğer versiyonu. Bu neymiş? Bu neymiş? Bu neymiş? <gasps> Kılıçların kralı. Bir dakika ben buraya bir... La bitti. Kapış. Kapış. Testere al. Tes uçan testere, uçan testere, uçan testere, uçan testere. Gel bakayım buraya abi. Gel bakayım. Aha birisi gitti. Birisi elendi oradan. Yalnız biz de eleneceğiz. Bu köylüler möylüler ne kadar hızlı abi. Bu ne böyle? Dur. <clears throat> Tamam. Alev, aleve çarptınız. Alev yandınız. Tamam. Şimdi abi. Bir dakika. Bu ne istiyordu? Bize yalnız fena vuruyor ha. Abi bizi kovalıyormuş. Yemin ederim. Aha öldü bir tanesi de. Aa bu da öldü. Tamam ya bunlar kolaymış. Gel bakayım. Aa bu ölmedi. Gel bakayım abicim sen. Böcek de var orada. Aa bu da öldü. Gel bakayım. Kılıçların kralı diye geçiyorsun hemen. Demek sana gel buraya. Gel. Oo abi yandın ya. Bu ne böyle? Neyse arkadaşlar, şu anda videoyu buraya kadar izleyenler varsa yorumlara uzaylı yazsın. Herkese kalp atıp söz veriyorum. Videoya sabitleyeceğim ve bütün herkese cevap veriyorum biliyorsunuz ki. Açlıktan şu çürük, çürük eti yemek istiyorum. Köylüler hiçbiriniz yardım etmediniz. Taretler zaten üçünüz kırılmış. Böyle bir şey yok abicim. Ee, abi neyse devamını istiyorsanız abone olmayı kesinlikle unutmayın.